Maç havasından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin ve bugün her zamanki gibi yine yanımda babam var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Galatasaray versus Antalyaspor maçını izleyeceğiz sizlerle birlikte. Baba benim maç tahminim üç sıfır alırız ya. üç sıfır alırız.
Valla takım cayır cayır. Kibritle yaklaşmayacaksın bu takımın yanına Metin.
Valla abi Icardi, Kerem, Oliveira, Torreira, yani herkes var.
Ne ararsan oynuyor bugün. Antalya'da da eksiklikler var. Ben bugün erken gelecek bir golle işi şova çeviririz diye düşünüyorum.
Ben de.
Rüzgarı arkasına almış Galatasaray. Okyanusu açılmış. Arkadaki sandallara selam olsun. <laughs>
Evet. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok seviniriz. Bu videoya kaç like isteyelim?
Elinizi korkak alıştırmayın. Basabildiğiniz kadar basın.
Antalya'ya geçmiş olsun diyorum ve maçta görüşmek üzere diyorum.
Hepinize tekrar merhabalar. Maç Havası kanalında ben Tolga, oğlum Metin. Arkadaşımız Winnie the Pooh.
<laughs> Bu da hasta Galatasaraylı.
Welcome to hell. O da bir Galatasaraylıymış. Evde yeni fark ettik. Sarı kırmızı olduğunu anlayınca geçirdik üstüne formayı. Artık her türlü Galatasaraylı. Bu akşamki maçla ilgili görüşlerimizi paylaştık.
Evet.
Takım alev alev yanıyor.
Vallahi Icardi, Kerem, Oliveira, Torreira.
Paramparça etmemiz lazım. Öyle böyle değil.
Torreira vardı değil mi?
Öyle böyle değil. Ha?
Torreira vardı.
Torreira da var, Oliveira da var, ileride Icardi'si var, Kerem'i var, Rashica'sı var, Muslera'sı var.
Yaktık yaktık. Antalya'ya geçmiş olsun diyorum ben buradan.
Antalya Ligi'nin ilk yarısında bir sıfır yenmiştik. Bugün önemli eksiklikleri de var. Ümit ediyorum ki güzel bir futbol, güzel bir skor olur.
Umarım güzel bir fark atarız. Hani aramızda büyük bir gol sayısı farkı olsun.
Ama yine her zamanki gibi on beşinci dakikadan sonra maçın gidişatı ilgili daha net bir takım bilgileri sizle paylaşabilirim.
Evet. Ve arkadaşlar maç başladı. Başarılar Galatasaray.
Başarılar Galatasaray. Sırtımıza yaslanalım.
Bunu da
Ve Sacha Boey ta topu taç atışını tekrar taca atarak <laughs> dünya rekoru.
<laughs> dünya tarihine geçti.
Taştan taca nasıl atmayı başardın ya?
Top herhalde böyle böyle gitti, geri girdi taça.
<laughs> Son beş maç Galatasaray'ın G G G G G ne demek?
Evet, galibiyet.
Galibiyet, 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 galibiyet. Antalya'da üç mağlubiyet, iki beraberlik. Son beş maçta galibiyetleri olmayan bir Antalya ile evimizde oynuyoruz.
Oha hiç.
Ee, biraz tehlikeli rakip için. Çünkü daha iyi motive olmuş olabilirler. Dediğim gibi erken bir gol işi bitirir.
Her şeyi.
Kapalı takımlarda. Aha. Verdi pasını, Icardi pasını.
Atakta ve ve Icardi. Yapıştır! Yapıştır! Abi! Ne?
Öyle bir bıraktı ki Sacha Boey dedim herhalde.
Torreira! Lan Sacha Boey'muş lan.
He?
Ben Torreira sandım onu. Aa nasıl?
Yok Sacha.
Abi yemin ederim gol sandım.
Ama güzel paslaştılar ve
Ya kalecinin bakışlarından belliydi gol olmayacağı ya.
ama çok da köşeye gitti lamba gibi. Bunda bir şey yok ya, bu niye düştü öyle? Icardi bıraktı topuyla. Sacha çekti bu tarafa.
Çok mu paslaşmışlar ya?
Çok da kötü gitmedi galiba ama yine de kaleci hissetti herhalde dışarı gideceğini.
Ama az önce hiç paslaşmıyorlardı, şimdi çok paslaşıyorlar.
Sekti o top.
Oo, hadi çıkmadı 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 hadi.
Oo.
Top Icardi'de.
Abo ne orta yaptı herif.
Abi ne attım be. Top.
Ateş etti oraya. <laughs> Bir ortada.
<laughs>
Yapmadı Oliveira. Paslaşmalar çok iyi.
Abi bitir. Hayır nasıl ya?
Korner. Galatasaray geliyorum sinyallerini vermeye başladı.
Çok iyi oynuyorlar.
Dörtlüleri uzunları yaktı. Bırakın sol şeridi diyor. İnce ince geldik.
Vallahi bir şey mi, oradan top alsaymış gol bile olurmuş ha.
İnce ince. Gol sevinci için hazırlanabilir miyiz acaba? Bakıyorum. Korner geliyor. Icardi, Torreira, herkes orada. Defans kafayla uzaklaştırdı.
Ne konuştu ama hadi inşallah.
Muslera neler yapıyorsun orada?
Muslera ne yapıyorsun? Bak hiç şaka yapılacak yer değil.
Ne gerek vardı şimdi bunlara?
Yani yani.
Ne gerek vardı?
Şimdi gerginlik arttı sadece.
Önemli olan maçı kazanmak. O yüzden güzel bir pas geldi.
Hadi! Hadi lütfen! Icardi ne yaptın?
Oy!
Abi çok iyi vurdun ama nasıl girmedi?
Oğlum nereye vurdun?
Allah'ım! Allah'ım!
Kaleci çıkardı.
Nasıl?
İnanılmaz çıktı bu top. Ya da autom kaleci kalecinin elinden üst direğe mi gitti top? Bir daha bakalım. Bu değil lan. Şu pozisyon, evet. Bakıyoruz. Kaleci mi kurtarmış onu ya? Mermi gibi şut.
Allah'ım.
Direkt giriyordu adeta. Kaleci bir doksan altı olunca tabii. <clears throat> Bizim maçlarda genelde rakip kaleciler kariyer maçlarını oynarlar.
Girmedi. Ben gözümü kapıyorum.
Hadi artık otuz tane korner attık. Golü, golü istiyoruz be. Yuh ya.
Görmedim valla.
Hadi be sen de be. Şu eşek neler çıkartıyor ya. Herifi çıkardığı topa bak ya. Ulan bu değil be. Bu korner zaten.
Yuh be!
Evet arkadaşlar. İlk yarı bitti. Çok beklediğimiz gibi bir oyun sergileyemedik. Buna rağmen bir iki pozisyonumuz var.
Valla.
Ama ee, ikinci yarı belki Gomis de oyuna girer. E, bir takım Yunus olabilir. Bekleyip göreceğiz Metin. Ne diyorsun sen?
Valla ben bu yarıda Icardi'den pek beklediğim performansı göremedim. Ee, kadro çok şahane duruyordu ama maçta pek de öyle değildiler.
Evet, Icardi de biraz durgundur. <clears throat> Kaleci performansı da iyiydi. Gelen iki kritik topu da kurtardı. Hakemi beğenmedim.
Hiç beğenmedim.
Karşılıklı olarak fauller var. Ama ağırlıklı olarak bizim bir iki tane ciddi pozisyonumuz vardı atağa giderken onları vermedi.
Bekleyip göreceğiz. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Maç havası sizlerle olacak.
Evet, ikinci yarıda tekrar sizlerle beraberiz. Bir değişikliğe gitti. Takım gitmeden biz kendi içimizde bir değişikliğe gittik Metin.
Evet.
Winnie the Pooh'yu odasına gönderdik.
Şuradaki
Bir ilk totemimizi yapalım dedik. Ee, acaba o mu bizi bozdu? Enerjimizi aldı.
sinirlendik biz de onu, defol git dedik.
Winnie the Pooh'yu gönderdik odasına, gitsin yatsın.
Formayı yerde hak etmiyorsun dedik.
Formayı da çıkardık.
Hadi inşallah Galatasaray artık bir gol atar ya. Lütfen yani.
Yani bu maçın sıfır sıfır bitmesini ben zayıf görüyorum. İlk maçta böyle sıkıntılı geçmişti ama tabii kendi saha ve seyircimiz önünde ee, golü bulmamız şart. Hatta bir an önce bulmamız şart. Çünkü dakikalar ilerledikçe rakibin direnci artacak.
Evet.
Biz de biraz daha gerileceğiz.
Icardi!
Icardi!
Oğlum!
Icardi!
Şeker!
Ne yapıyorsun ya? Böyle gol atılır mı oğlum? Alışık değiliz.
Biraz el sallandı ya. İnşallah komşular gelmez.
Komşularla seviniriz ama Icardi şunu dedi.
<laughs>
Oğlum dedi, ben buralarda geziniyorum. Doğru top gelirse yapıştırırım.
Şükür.
Bu Allah'ın sırrı da var ya, bu Allah'ın sırrı iki metrelik kaleci. Bakayım nasıl baktı.
Bu sezon altıncı golü. Az önce Nakajima Abdülkerim mücadelesi. Gözler hakeme döndü. Oyunu devam ettirdi Ali Şansalan.
Ulan onun üstünden iki dakika top oynadık biz be. Offside yok galiba, bakıyoruz.
Yok hiçbir şey yok ulan.
Icardi.
Poh diye koydu kafayı.
Icardi.
Uzak köşeye. Icardi imzalı bu golle.
Şükür.
Galatasaray bir, Antalyaspor sıfır.
Icardi.
Icardi!
Icardi.
Icardi! Icardi!
Icardi.
İstikameti. Icardi'ye doğru pas.
Ulan bir tane daha iyi mi?
Icardi aldı. Ceza alanı. Vuruş
Korner
Abi ne
dışarıya.
mi?
yapıyorsun? Yok korner yok, bizimki vurdu.
Milot Rashica.
Rashica'yı oynayacak. Bu arada Antalyaspor bir duran top kullanıyor. Orta geldi.
Kafa vuruşu top ağlarda. Top ağlara gitti Luiz Adriano. elli beşinci dakika.
Muslera ya.
bir bir. Luiz Adriano.
Adriano kafayla cevap verdi bize.
Gol sevinci.
Yani bir dakika falan sürdü sevinç.
Geçen haftadan sonra sahnede.
Kalk ulan kalk. Bir şey yok.
Luiz
Şu pozisyonu bir daha seyredelim. Offside var mı? Bakalım.
Aa! Offside?
Denge geliyor.
Offside olabilir.
Vallahi offside.
Yok vallahi deme de bir bakalım Metin'cim. Her şeyi yemin etme. Ne bu ya, hiç offside'e bakılmadı mı?
Aa!
Demek ki offside değil Metin.
Geldi. Kafası.
Güzel atak.
Aldı topu. Yaptı ortayı. Ceza alanı bir kafa ters
Oo!
Yes! Yes! Yes!
Ters bir vuruş.
elli
Yapıştırdı.
Oh!
Yapıştırdı.
üç gol.
Ne oldu lan Antalya? Ne oldu lan? Of, girsin bu size.
Kendi kalesine attı Kereste.
Bambaşka bir ikinci yarı izliyoruz İstanbul'da.
<laughs>
Çok gaza geldim. Of.
İyi oldu.
Of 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 of.
Şimdi hızlıca atmamız çok... <laughs>
Ulan sahi dakika dakika gol oluyor.
Tribün havası oyun üzüntüsü.
İyi mi? ellinci dakika niye bu kadar eğlenceli geçti?
bu bu Sırp başka türlü yemezdi zaten.
Oy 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 oy.
Bakalım.
Sacha Boey çevirdi.
Abi nereye vurdu ya?
Atarsın lan buraya kendine.
Adam topu topu uzaklaştırayım derken bakalım ne yapmış?
Kırmak istedi, müdahale etti ama top kalesine yöneldi.
Cart.
<laughs>
Diz kapağıyla kalecinin uzanamayacağı yere bırakmış topu. Fevkalade.
Dur dur.
Çalışılmış bir gol.
Dur.
kırk dokuz ila elli dokuzuncu dakikalar arası
Şey şey anons.
Anonsu yok burada.
on dakikada
Kendi kaleden attılar.
Aa.
sevinci, hüznü sağladı. Gol pozisyonu Kerem sola çekti.
Kerem!
Icardi açı aradı, buldu vuruşu.
Lan nasıl?
Döndü. Gözler hakemde. Bir vuruş daha dışarıya ve hakem penaltı noktasına yöneldi.
Penaltı verdi.
Penaltı! <laughs> Gol!
yetmiş birinci dakika.
Ya çok karışık bir pozisyondu. Bir daha izleyelim. Atağın bitmesini bekledi galiba hakem orada. Belki gol olur diyor. Bu niye yatıyor yerde?
Abi penaltı işte.
Pozisyonu izliyoruz sevgili seyirciler.
Bir bakalım. Burada zaten Icardi topu havalandırdı.
Mauro Icardi kafayla indiriyor.
Kerem'in burada işi bitirmesi lazım. Bakayım.
Kerem değerlendiremiyor.
Ve Kerem yere düştü
El
Icardi atak
yani.
açık.
sürdürüyor.
Çok net penaltı. El açık.
Ve Ömer'in
Penaltı, penaltı.
Bu zaten Kerem'e de bir müdahale var.
Yapıştır. Ya
Bakalım.
elle müdahale ettiğini belirliyor Ali Şansalan.
Icardi ve
El açık. Kabak gibi penaltı. <laughs>
ilk defa penaltı mı atıyoruz biz uzun
Penaltıda vuruşu ekranda.
Yok.
zaman sonra?
Başakşehir'e de attı ya.
Ha.
Kabak gibi el açık, kaleye giden top. Penaltı, evet.
Ay Icardi merak bilmiyorum. Bir, bir aslında gol olsun.
Yerde kalmıştı Antalyaspor oyuncusu.
Kim atarsa atsın.
Galatasaray'ımızın golü. doksan dokuz numara
Sağlık ekibi sahada. İşte yaşananlar Antalyaspor ceza alanı
Icardi.
Mario.
içinde.
Icardi.
Icardi'nin şutu, Ömer'in bu
Mario.
Icardi.
müdahalesi penaltıyı getirdi.
<sighs>
Hadi hadi penaltı. Penaltı.
Evet, fişi çekeceğimiz bir pozisyon.
Ömer görüntüde, pozisyondan sonra sarı kart görüyor Ömer.
Ömer toprakta sarı kart yedi.
Bizim Oliveira diyor ki abi diyor eline çarptı diyor şimdi yani.
Yani niye itiraz ediyorsun? Bas bana el.
El abi top.
Galatasaray için üçüncü gol şansı.
Ya bak bu da süreyi uzatmak için penaltıdan kurtulmak için.
Yok, bunu eklerler sonunda da. Bu adam niye düştü orada onu anlayamadım.
Top şu anda Mauro Icardi'nin elinde.
Ceza sahası dışında bakayım, orta geldi.
Kabak gibi el şimdi.
Kerem'in ortası, Icardi'nin kafa vuruşu kırk dokuzuncu dakika.
Ha, bu deminki gol ya. Icardi gene ben buradayım diyor. Şimdi bir tane de attı mı?
Mauro Icardi'nin gol sevinci, taraftarların
Maçtan önce birisi Galatasaray'da Icardi bu maç
Tribünleri de görmezsek olmuyor zaten.
eşlik ediyor ona.
üç üç gol atacak diyordu.
Okan Buruk. Bu arada hakem siz az önceki pozisyonu, golü izlerken V A R monitörüne yöneldi.
Niye? Penaltı değil mi?
Abi vallahi penaltı. Hayır hayır. El var, el var, el var, el var, el var, el var.
Icardi böyle vurmuştu biraz önce.
E ne var oğlum burada?
İşte yaşananlar.
Ya varın neyine bakıyorsun? El var.
Ve penaltı kararı gelmeden önce bu hava topu mücadelesi.
Hadi sen de be, ne var orada ya?
Mauro Icardi Floransa sonrasında
Ya yok bir şey ya. Ağlama ya.
Oğlum bir şey yok orada ya.
V A R odasındaki meslektaşlarından izleme tavsiyesi aldı.
Oğlum bir şey yok orada, hakikaten bir şey yok. O kadarcık elden ne olacak ya?
Ali Şansalan ve monitöre geldi.
Ama burada kabak gibi olmuş yani.
Ha, şu penaltıyı iptal etme bak sakın.
Sahaya dönüyor Ali Şansalan.
Sakın.
Bence verecek ya.
Verdi.
Penaltı kararı iptal.
Aa!
Ne? Ne?
Penaltı pozisyonundan önce hava topu mücadelesinde Icardi'nin faul yaptığını işaret ediyor Ali Şansalan.
Sen ciddi misin?
Ömer Toprak'ın sarı kartını da iptal etti.
Ne yapmış orada? Dur bakayım.
İşte bu pozisyon.
Bu mu?
Demek istemiyorum ama.
Bir dakika dur bakayım.
Monitörde izledi Ali Şansalan.
Abi çok bu faul mü ya?
Hiç demek istemiyorum ama.
Ömer dediğim anda maç bitti.
Ve maç bitti.
Maç bitti.
İstanbul'da kazanan Galatasaray.
Evet arkadaşlar, ben bir girizgah yapayım. Metin devam etsin oğlum. Ee, ikinci yarıda hareketliydi.
Çok hareketliydi.
Golleri de bulduk. Icardi'yi de bulduk. Peşinden yedik. Biraz moraller bozuldu. Sonrasında ikinci bir golümüz geldi. Rakip.
Penaltımızı çaldılar.
Hakem açıkçası orada ben çaldı diyorum ya. Şimdi akşam tekrarını görürüz ama yani o darbeyle rakip oyuncunun kendini yere atması bana biraz şey geldi.
Ben de. Arkadaşlar bol bol like atın ve kanalımıza abone olup like atarsanız çok çok seviniriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir maç havasında görüşmek üzere. Bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere kardeşlerim.